Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Instagram'da sürekli dönen e, P H Lab'ın e, Kojic ürünlerini aldım. E, bu sabunu gördüğünüz gibi boyut bu kadar. E, bu serumu. E, pedini almadım ben. Pedini e, gerek duymadım. Bakalım yani eğer e, üçlü kombinasyon şeklinde kullanmam lazım falan e, etkisini görebilmek için öyle bir şey umarım yoktur. Öyleyse yalan olduğu zaten ortadadır. Bu da şu e, cildi porselen gibi yapıyor denilen maske. Herkesin yine son günlerde e, sık sık paylaştığı. Bu da yanında hediye verilen başka bir serum. Cildi canlandıran, sıkılaştıran, gözenekleri kapatan, gözenekleri sıkılaştıran. Ee, görüldüğü gibi benim cildimde aşırı derecede lekelenmeler var. Böyle. Bu lekelenmeler benim otuz beş yaşından sonra çıktı. Güneş lekesi. Ee, bunların çözümünün olmadığını biliyorum. Lazerle de yaptırsak, ne yaparsak yapalım. Yazın o güneşe maruz kalınca bunlar tekrar çıkıyor. Çünkü cildin e, çözülemeyen, yani e, çaresiz olan e, tek sorunu bu. Onun için e, bu ürünleri yine de kış döneminde aldım ben özellikle. Ee, arkadaşlar e, kesinlikle ve kesinlikle hiçbir lazer olsun, ürün olsun yazın sakın uygulamayın. Ee, benim e, burnumdaki, alnımdaki lekelerin e, ve buralarımdaki lekelerin artmanın sebebi bana cildiyecinin bir krem vermesi ve bunu benim yazın kullanmam oldu. Yazın güneşe ne kadar güneş kremi kullanırsanız kullanın, faktörü elli olsun. En yüksek faktörlü olsun yani. Hiçbir etki etmiyor. Kesinlikle yazın bu tür ürünleri kullanıp cildinizi daha da hassaslaştırmayın güneşe karşı. Kışın güneşe en az maruz kaldığınız dönemlerde kullanın. Benim kullanma amacım bunu. En azından Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar cildimin biraz daha düzgün görünmesi, bu lekelerin biraz daha azalması. Aslında zaten kışın ben e, düzenli güneş kremi kullanmayıp güneşe çok maruz kalmayınca azalıyor kendiliğinden. Ama bakalım bu ürünler eğer denildiği gibi etkiliyse bir ay içinde etkisini gösterip e, benim azalma, azaltacak mı lekelerimi, bunu görmek için e, bu ürünleri aldım ve sonucu sizinle paylaşacağım. E, broşürlerde dedikleri gibi kullanacağım. Çünkü düzgün kullanmadınız işte e, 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 sürekli kullanmadığınız gibi e, bahanelerle genellikle bu ürünler işte etkisini göstermiyor vesaire gibi şey yapılıyor ama e, savunmaya geçiliyor ama bence ben inanmıyorum ama yine de e, bu markanın bu ürünleri o kadar çok şişirildi ki e, eğer bu videoyla faydalı olabilirsem bazı insanlara da en azından e, bunun için bu videoyu çekiyorum. E, bir hafta sonra veya iki üç gün sonra etkisini görürsem tekrar bir video çekip paylaşacağım. Sizinle gün be gün sonucu paylaşacağım ve bakacağız bu markanın bu ürünleri gerçekten e, bu kadar para vermeye değer mi? Bu kadar sabuna üç yüz elli T L vermeye değer mi? Göreceğiz. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.